Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok pratik ve çok lezzetli bir tatlı kurabiye tarifi hazırladım. Dondurma kaşığı ile yaptığım bu iki renkli kurabiyeye eminim sizler de bayılacaksınız. Hiç zaman kaybetmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına ilk olarak oda sıcaklığındaki yüz yirmi beş gram tereyağını alıyorum. İsteyen aynı ölçüde margarin de kullanabilir. Daha sonra içerisine bir su bardağı pudra şekeri ekleyerek bu iki malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Tarifime başlamadan önce de fırınımı yüz yetmiş derece altı üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım. Fırının en az bir on dakika öncesinde açılıp ısıtılmış olması gerekiyor. Tereyağı ve pudra şekerini güzelce karıştırdım. Şimdi içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Bu arada tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü ise iki yüz elli mililitre. Bir adet yumurtayı da ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Kullandığım tüm malzemeler oda sıcaklığında. Böylelikle hamurum kısa sürede toparlanıyor. Çok fazla yoğurmama da gerek kalmıyor. Tüm sıvı malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi iki yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Bir paket vanilya ve bir tatlı kaşığı da kabartma tozu ekleyerek tekrar karıştırıyorum. Tüm malzemelerimi ekledim. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra unumu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra iki eşit parçaya ayıracağım. Bir parçasına kakao ekleyerek yoğurmaya devam edeceğim. Tarifim için toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Bu un miktarı herkeste değişkenlik gösterebilir. Yumurtanızın ebatı dahi un miktarını etkileyecektir. O yüzden kontrollü şekilde ekleyin lütfen. Unun bir kısmını ekledikten sonra karıştırıyorum. Hamur toparlandıktan sonra elimle yoğuracağım. Bu tür yağlı hamurların elle çok fazla yoğrulmaması gerekiyor. O yüzden ilk başta toparlanana kadar bu şekilde yoğurun. Çok fazla yoğrulduğu zaman elinizin ısısı hamura geçeceği için hamur kendini salar. O zaman da fazla un eklemeniz gerekir. Buna bağlı olarak da kurabiyeniz sert olur. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz.
Şimdi spatulayı içerisinden çıkartarak elimle yoğuruyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi zaten kullandığım tüm malzemeler oda sıcaklığında olduğu için hamurum kısa sürede toparlanıyor. Hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Oldukça yumuşak bir hamur. Şimdi iki eşit parçaya böldükten sonra bir parçasına kakao ekleyeceğim. Diğer parçasına hamurun tam kıvam alması için biraz daha un ilavesi yapacağım. Şimdi hazırladığım hamuru iki eşit parçaya kesiyorum. Bir parçasını kenara alıyorum. Bir miktar un ekleyerek hamurumu tekrar yoğuruyorum ve kıvam almasını sağlıyorum. Sade hamurumu güzelce yoğurdum ve hazırladım. Şimdi diğer hamurun içerisine de iki yemek kaşığı kakaoyu eleyerek ekliyorum. Ve de kakaolu hamurumu da yoğurarak hamuruma kıvam veriyorum. Kakaolu hamurumu da yeteri kadar yoğurdum ve hazırladım. Şimdi hazırladığım hamurları dörder parçaya kesiyorum. Toplamda sekiz tane beze elde ediyorum. Ve de bu kestiğim hamurları yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi tarifimizin yapımı oldukça basit. Sadece birkaç aşamadan oluşuyor. Şimdi bu yuvarladığım hamurları tabağa alıyorum. Gördüğünüz gibi sıralı şekilde diziyorum. Daha sonra hamurların üzerine biraz bastırarak hafif yassılaştırıyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi kurabiyelerime şekil vermek için dondurma kaşığı kullanıyorum. Hem sade hem de kakaolu hamurdan eşit bir şekilde alıyorum. İçerisine iyice bastırarak hamurumu eşitliyorum ve düzeltiyorum.
Daha sonra kalıptan çıkartarak hazırladığım hamuru fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Gerçekten bu kurabiyelerin hem görüntüsü hem de lezzeti harika. Tarifimin de bütün detaylarını videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza dönüş yapacağım. Hamurum bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Dondurma kaşığına bir miktar hamuru alıyorum. İçerisine iyice bastırıyorum. Tamamen şeklini almasını sağlıyorum. Sonrasında da hamuru kaşıktan çıkartıyorum ve fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Verdiğim ölçüden tam bir tepsi kurabiye çıktı. Şimdi hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım yüz yetmiş derecelik altı üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum. yirmi beş dakikanın sonunda pişen kurabiyelerimi fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Kurabiyeleriniz soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki gördüğünüz gibi piştikten sonra da formunu korudu, hiçbir yayılma olmadı. Şimdi sizlere bir de kurabiyemin iç dokusunu göstermek istiyorum. Kıyır kıyır ağızda dağılan efsane bir lezzet oldu. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir kurabiye tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.